Onlar gittiler, ezdi tükenmedik bildi. Zalim geceler, uykular haram oldu, gençliğim bak talanda oldu. Çok sevdim yalan oldu zalim geceler. Uykular haram oldu, gençliğim bak talanda oldu. Çok sevdim yalan oldu zalim geceler. Geceler, geceler, yıktı geceler. Geceler, geceler, zalim geceler. Umudum gecem, gecemde gündüz oldu oldu demir mazgallar. Dört duvar oldu, demirde kapılar. Dört duvar oldu. Sayamadım vallahi billahi seneler oldu, oldu oldu, çok sene oldu. Geceler, geceler, yıktı geceler.